Hepinize merhabalar.
Yemek yediniz mi?
Bugünkü videomuzda şimdi Nulls Brawl'a gireceğiz.
Ben de çekeceğim video.
Orada çekilmiyor ki. Orada çekilmiyor ki.
Annemin telefonu.
Bir versene, bir bakayım yine. Evet arkadaşlar. Rana şu an... Rana gel. Getir telefonu.
Hayır, ben oynamayacağım onu. Ben video çekmiyorum.
İyi tamam, bir ver, belki olur. Ver. Ya Rana ver.
Zorlama beni ya.
Ya hayır. Ver ya.
Hı? Ama yine annem kızacak sana.
Evet arkadaşlar, neyse. Onu boş verelim. Şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Bir dakika, yapma yapma ya. Bir yapma. Bir dakika arkadaşlar.
Avatar.
Al. Yok. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bye bye.
Rana onda olmadı ki.
Ben şunu oynayacağım bir daha.
Evet arkadaşlar. Bir sağ. Bir sol. Bok gibi bir kutu açılma. Evet arkadaşlar.
La.
Evet arkadaşlar. Olmadı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız daha fazla like atıp abone olabilirsiniz. Gizemli. Evet. 100 mücevher geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar Ender. Arkadaşlar videomuzun şöyle bir taktiği varmış, onu deneyeyim. Şuraya basıp buraya basıyoruz, buraya basıyoruz, buraya basıyoruz. Ender. İkinci taktik.
Lan ben senin yatağın var.
Video çekiyorum.
Hayır. Hayır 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 asla.
Tamam arkadaşlar, bay bay.